27. Ayet. Sabır ve namazla yardım dileyin. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu ista'inu bis-sabri ve's-salah. İnnallâhe ma'as-sabirin. Bakara Suresi 153. Ayet. Anlamı, Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ey iman edenler! Sabır ve namazla yardım dileyin. Allah muhakkak ki sabredenlerle beraberdir. Ayetten öğrendiklerimiz: Mümin sıkıntı ve zorluklar karşısında yalnızca Allah'tan Celle Celaluhu yardım ister. Allah'tan yardım istemenin en güzel yolu sabır ve namazdır. Sabretmek aynı zamanda başarmak için gayret etmektir. Namaz ile Rabbinin huzurunda olan mümin, dileklerini doğrudan ona iletir. Yardım için ona sığınır. Allah Celle Celaluhu sabır ve namazla kendisine el açan kulunu yardımsız bırakmaz.